Annem, annem. Allah kurban olsun sana annem. Annem. Hoş geldin annem. Allah'ıma binlerce şükürler olsun.
Geçti yani.
Çok şükür, çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür. Allah'ıma binlerce şükür. İyisin anne. Çok şükür. İyiyim anne. Sen iyi olun, siz iyi olun. Sekiz senedir bekliyorum. Çok mutluyum gerçekten. Bütün emekleri geçen arkadaşlara, memurlara Allah razı olsun. Batman Emniyetimize çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Allah razı olsun. Bütün annelere sesleniyorum. Hiç vazgeçmesinler. Ben vazgeçmedim. Sekiz senedir hep gözüm yollardaydı. Bir gün mutlaka gelecek dedim. Hiç kimse vazgeçmesin çocuğundan. Beklesinler. Bir gün mutlaka kavuşurlar. Çok mutluyum. Diyarbakır'daki bütün annelere inşallah onlar da kavuşur çocuklarına. Mutluyum, çok mutluyum. Batman Emniyetimize teşekkür ederim.
Hep bugünü bekliyordum anneme kavuşmak için. İstanbul'da e, H D P'de gençlik tarafından kandırarak götürüldüm. E, orada işte e, örgütü çok farklı anlatıyorlardı. Çok farklı bir şey söylüyorlardı. Fakat öyle değil. Oraya götürüldükten sonra e, oradaki yaşam tarzı çok farklı. Orada şiddet uyguluyorlar. Baskı çok fazla, psikolojik baskıyı çok fazla yapıyorlar. Üç defa kaçmaya çalıştım. Her üçünde de yakalandım. O yakalanma süreçlerinde şiddet uygulandı. Daha sonra e, üçüncü kaçışımda başarılı oldum, kaçtım. Yani e, buradaki gençlere sesleniyorum. Hiç kimse gitmesin oraya. Kimse gitmesin oraya. E, oradakilere de sesleniyorum. Eğer her fırsatta kaçış bulursalar e, gelip teslim olsunlar. Orada işte Türkiye'ye gidersen sana şiddet uygularlar, seni cezaevine koyarlar, çıkarmazlar dediler. Fakat sınıra geldiğimizde e, Batman Emniyet Müdürlüğü bizi karşıladı. E, bayan arkadaşlar hep benimle ilgileniyordu. E, hiçbir sorun olmadı. Yani e, o zaman kendimi güvende hissettim onları gördüğümde. Buradaki memur arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bize sahip çıktılar, bizi getirdiler, ailemizle buluşturdular. Bugüne kadar emek verdiler, geldiğimiz günden beri emek veriyorlar. Çok teşekkür ediyorum Emniyet, Batman Emniyet Müdürlüğü'ne.
Oradaki hayat, oradaki şey bilindiği gibi değildir. Söylenildiği gibi değildir. Gerçekten de e, farklı, çok çok fazla ve Zorlukları hiç bir insanın tahammül edemeyeceği düzeydedir. Bu